İsmi neydi kedimizin? Mia demiştik değil mi?
Mia.
Erkek.
Tamam. Mia. Ne haber?
Yok, hiç şeyimiz yok bizim.
Atayım.
Tartalım bakalım.
Çekeriz.
Tasmasını çıkarmış yaramaz.
Hiç durmadı ki tasmayla.
Tasma içeri girerken kullandım.
Gel. Gel, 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 gel. Gel.
Ankara.
Sol gözü mü?
Evet.
Öteki taraf.
Şimdi dişlerimizde de genel olarak bir kızarıklık var. Hafif derecede bu bölgede bir enfeksiyon olabilir. Diş etleri ve göz bölgesi, yani başın ön bölgesinde hafif derecede kendini gösteren bir enfeksiyon olabilir. Onunla ilgili bir müdahale yapmamıza fayda var.
Ne gibidir yani müdahale derken?
Ne yapacağız? Antibiyotik kullanacağız. Antibiyotik haplarımız olacak.
Hmm.
Onları yapacağız. Bir de ağız için gargara hazırlayacağım. Sabah akşam damla damla diş etlerinin üstüne damlayı damlatacağız. O şekilde rahatlatacağız. Bir hafta sonra da kontrole gelmesi lazım.
Yapacağız.
Bu şekilde yapalım.
Gözündekini neden? O iltihaplardan mı kaynaklıdır diyorsunuz gözünü? Ben şuradan baktığım zaman mesela göz bebeği dağılıyor gibi bakın.
Biraz daha büyük gibi. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle şurada bir kızarıklık var diş etlerinde.
Hayır, ondan mı etkilidir yani?
Tabii şimdi bu buraya neden olan, bu hastalığa, kızarıklığa neden olan etken göz bölgesinde rahatsız ediyor.
He. Anladım. Gözüyle ilgili değil yani, dişlerden giden.
Tabii. Hı. Aşılarını yapalım. Ondan sonra ilaçlarını hazırlayalım. Bakalım. Şöyle arkasını yapalım pisimizi. Evet. Hazır mıyız? Geliyor. Aferin. Aferin.
Akıllı oğlum.
Hadi bakalım. Dur. Hop.